Şimdi bu anlayış <clears throat> neyle buluştu? Bilimsel yöntemlerle, kurumsal önlemlerle siyaset yapma anlayışıyla buluştu ve biz otuz bir Mart yerel seçimlerine giderken binlerce anketle sahanın sağlamasını yaparak e, Türkiye'de kırk yedi yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tekrar o yüzde otuz sekiz oyla Türkiye'nin birinci partisi olmasını sağladı. Bu anlayış, bu yapı, bu genel başkan sonuçta ee, ve bugün geldiğimiz noktada bu yüzde otuz sekiz hala korunuyor. Bütün bu saldırılara rağmen. Ve bu artık AK Parti için, Erdoğan için özellikle e, alarm zillerinin başlaması demekti. Ve bu alarm zilleri şeyden itibaren, bu otuz bir Mart seçimlerinden itibaren Erdoğan artık ben gidiyorum, eğer C H P'nin bu yürüyüşünü, bu yükselişini durduramazsam iktidarımı koruyamayacağım diye bir endişeye kapıldı. Şimdi burada bunlarla ne yapılmak isteniyor? Seçim, biz hemen seç, erken seçim diyoruz. Ha seçim iki sene sonra da olsa, iki bin yirmi yedi sonu da olsa, iki bin yirmi sekiz sonu da olsa yapmaya çalıştıkları şey şu. Bir, yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi başarılı oldu mu? Oldu. Şimdi neyi engellemek lazım? Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerde başarılı olmasını engellemek lazım. Çünkü hem büyükşehir belediyelerimiz, hem il belediyelerimiz, ilçe belediyelerimiz çok iyi hizmet üretiyorlar. Yani çocuklara, üniversite öğrencilerine doğru dürüst yetecek burs veremezlerken bizim belediyelerimiz kent lokantalarını açıyor. Hem yoksul vatandaşlara hem öğrencilere.